Hey! Otostop çekiyorlar.
Say it again.
Say it again.
But I really want you.
It's not believable.
Shawty's like a melody.
You can do a backflip? Oh, that's not serious.
Atrévete, tete, salta del bote.
Atrévete, tete,
Salta del closet, escápate, quítate el esmalte, deja de taparte, que nadie va a retratarte. Levántate, ponte hype.
Préndete, saca de chispa.
Oh, you're Spanish
Como que
Oh, where is it? Yeah.
Señorita Ya sé que tiene el área abdominal.
Can I play a song?
Levántate.
Como Que va.
Jesus. Vodka and I are not friends.
Ah, don't post this. Please. My mom loved me.
¿Por qué no?
Well, you can post it. They know I'm Latina.
Yes, you are.
Parado, mamá. No hay nombre, abuelo. Going mama.
I think so funny. <laughs> It's like called perreo. It's like the hard perreo one. It's like turn.
Saca de chispa. Préndete el fuego como un lighter.
Ready?
Que tiene carrera. That was it. That's it. Ah!
Street Fighter.
Yo cocino con salsa de No arroz con un poco de aguacate.
De tomate.
No, no,
Julia, the most beautiful girl in the world.
Oh, this one right here? This girl?
Yes, that girl right there.
Que nadie va a
Hey!
That's so Spanish. I miss my country a lot. I miss the dance. I miss perreo.
Como un lighter. Que te el esmalte, deja de taparte.
Que nadie va a retratarte. Escápate, ponte hype, prende. A tu esmalte.
I'm sweating.
Prende el fuego como un lighter.
Wow, reggaeton. You're American, what do you think?
You're American, what do you think?
Not fat.
Julia bugün aramızdan ayrılıyor.
Baby wants milkshake.
Yeah, <laughs> su puta madre.
<laughs>
I know that one.
Yeah, me too. <laughs>
Let's go squat out.
You felt that?
Yeah.
Damn.
Shalom, family.
Hey guys.
Buenos dias, noches.
Buenos noches.
How are you? Almost. Almost there. What's up?
What about
How's it going?
Good. How are you?
My hands smell like eucalyptus.
Like how much did I pay?
You already paid.
$10?
Let's go.
Hi, John. From Sean.
Yeah.
How are you feeling, Jules?
No, I paid it. Like you paid the 10.
You cried? Oh, I need to.
Yeah.
Julia is leaving.
No,
How do you feel, John?
10 for the
How do you feel about her leaving?
No, I'm coming to you.
I'm very sad.
You're really sad?
Yeah, what should I feel?
Sean. Okay. Okay.
You should feel sad but happy.
I owe you money.
You happy?
Why?
I'm sad that you're leaving.
$10?
10 left.
Ah, I'm leaving not now.
I know. But still.
Later.
Damn!
Oh, so good.
Wow. Dude, that was great.
Thank you.
You were flying.
My hair's all messed up. I like one more month.
Abi basketbol oynarken bir şey fark ettim. Tabi Hawaii'nin her tarafı orman olduğu için yanımızda yabani bir tavuk var. Ve buraya yumurtlamış. O yüzden kımıldayamıyor. Bir sürü de yumurta var. Her yerden kuş sesleri geliyor. Cıvıl cıvıl. Yabani tavuklarıyla ünlü biliyorsunuz Hawaii. Her yerde tavuklar, horozlar, domuzlar, keçiler yabani bir halde dolaşıyorlar. Buraya da bir tane tavuk gelmiş, yumurtlamış. Deminden beri biz burada basketbol oynuyoruz, hiç duymadık. Umarım fazla ürkütmemişizdir.
This is where I split and then landed and turned.
Bu arkadaşa sordum sen havada taklatmayı nereden öğrendin diye. 6 sene cheerleader olarak çalışmış. Yani pompon kızlar oluyor ya, Amerikan filmlerinde görmüşsünüzdür. Futbol takımlarında, basketbol takımlarında devre arasında araya giren pompon kızlar. O takımda çalışmış bu arkadaş. Orada öğrenmiş. Bu kız da New York'ta bir arabanın içinde yaşıyor. Harika insanlarla tanıştım burada ya. Bu da Blaze kardeşimiz. Kendisiyle zaten günlerdir beraber yiyip içiyoruz. Dün de rakı yapmıştık. Heh. Bu da Hawaii selamı. <laughs> Almost. That's great. <laughs> Good job.
And return to the inner artist who's been whispering your name. When in balance, artistic, telepathic, spiritual. When out of balance, elusive, non-committal, flaky. To bring into balance, a creative project.
Okay, I like it. I like it. Love a good creative project.
Let's do some arts and crafts.
Yeah.
Arts and crafts.
I'll paint something.
What's that you are reading?
Tarot cards, animal spirit.
Oh, okay.
This is my card.
I thought it was Bible.
Lizard.
Lizard.
It's basically Bible for hippies.
Yeah.
That's true.
Bible for hippies. <laughs>
Hippie Bible. Oh, this one's cool.
I told Kaden we're gonna make
Tarlada çalışan Türk kadını.
Okay.
Hawaii'nin jungle'larından çıkıyor çizmeleriyle. Şalvarı çizmeleriyle çıkıyor.
<laughs> Video mu çekiyor?
Evet, video. <laughs>
Çıkaramadım bir türlü ya, içine bağlanıp durmuş.
Bugün kaç saat çalışacaksın?
4. 4 saat 5 dakika.
4 saat. Çok kasma. Yarın da çalışabilirsin. Yarın da buradasın nasıl?
Aynen. Bakalım.
Aha.
Peace.
Peace. Aloha.
Aloha.
Welcome to Hawaii.
Mahalo.
<laughs> Bu çiftlikte çalışan ikinci Türk. İlk benim, ikinci o. <laughs>
Yeah, that's what I was.
Hey, my name is Gezencan. I play for NBA. I'm in Hawaii. Come play with me.
Oh yeah.
Thanks for watching. Please subscribe. <laughs> Hawaii'deki yaşadığım çiftlikte kaldığım yer şu çatının altında. Oradaki çadırlarda yatıyorum ve kurbağa sesleriyle uyuyorum. Çok değişik bir atmosfer var burada. Kaldığım çiftliğin yan tarafında Hawaii'li olduklarını düşündüğüm bir aile var. Çok gürültü yapıyorlar. Öbür tarafta bir Amerikalı var. Bahçesinde kenevir yetiştiriyor. Öbür tarafında başka bir aile var. Onların da bir sürü hayvanı ve bir sürü arabası var. Boş vermişlik havası var. Bir rahat bir havası var Hawaii'nin. İnsanları öyle yani. Çünkü sonuç olarak burası dünyanın her yerinden uzak ve bu insanların başına hiç sıkıntı, dert gelmiyor doğru dürüst. Ekonomileri iyi. Amerika'nın koruması altındalar. Evet, şimdi yatmaya gidiyorum. Bugünlük bu kadar. İyi geceler.